Merhaba değerli arkadaşlar. Herkese hayırlı günler olsun. Arkadaşlar ben büyük domateslere geldim. Toplamasını yapacağım. Yalnızım. Asıl yarın toplanacak ama bugünden kendim başlayayım dedim. Yalnızım şu anda. Küçük domateslerden fırsat bulup gelemiyoruz. Bunun son budamasını yaptık arkadaşlar. Şöyle üçüncü maçaları açtık. Ve toplamaya geldim. Şimdiden bir sıra toplayayım dedim. Ve fasulyelerimin haline bakın. Bakamıyorum bunlara. Çok kötü olmuşlar. Artık barbunya olurlar artık. İnce fasulyelerim de bayağı sararmış. Küçük boylar. Evet arkadaşlar. Fasulyeler böyle. Hepsi artık barbunya olacak. Bizde fazla tüketilmiyor. Maşallah. altmış santimetre var şu fasulyenin uzunluğu maşallah. Evet, salatalıklarım hala çok güzel. Maşallah sübhanallah. Maşallah sübhanallah. Bunların toplanması lazım. Ne kadar güzel olmuşlar. Evet. üç dört gündür dört gündür küçük domateslerdeydim. Buraya gelemedim. Bunlar bile çok büyümüş. Evet, biberlerim var burada. Üç burun köy biberi. Evet. Üç burun köy biberinin ucu böyle olur arkadaşlar. Bir tanesi kızarmış.
Uçları şey olur arkadaşlar. Yuvarlak burun gibi. Şöyle. Hepsi kızarmış, toplayan olmayınca. Evet. Burada sivri biberler var. Çok güzel bunlar da maşallah. Dalları bağlanacak. Eğilmiş. Şöyle kalkacak. Burada da salatalık var. Yine salatalıkların haline bakın. Kocaman kocaman olmuşlar. Artık bunları benim sarı kız yiyecek. Kadriye. Keçim. Burada dolmalık biberim vardı maşallah. Ne güzel vermiş. Çok harika. Üç tane. Ay üç tane de burada var. Çok güzeller. Burada Charlie biber var. Charlie biber böyle olur. Sarı. Böyle sarımsı olur. Şurada bir de kapya vardı. Kapya biberi de bilmeyenler için göstermek istiyordum. Kapya biber bu muydu acaba? Evet, bu. Bunun ucu sivri olur. Biraz daha şöyle etli olur, ince uzun olur. Bu kapya biber arkadaşlar. Bu burada iki tane ağacım var kapya. Şöyle kapya böyle olur, ucu sivri olur. Böyle daha etli olur. Sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Evet, burasını toplamaya geldim.
Sebzelerime de haftadan haftaya böyle geldiğim zaman görebiliyorum. Vakti geçiyor işte, kocaman kocaman olmuş salatalıklarda. Buradan başlayacağım ama sanki burası da tam kızarmamış gibi, tam renk almamış gibi geldi büyük domatesler. Belki öbür taraftan, öbür yarı taraftan başlayabilirim. Evet arkadaşlar, sizlerle büyük domateslerimi gezdim. Ve şimdi toplamaya başlayacağım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.